Tek kelime daha edersen dilini keserim Azra.
Murtasım. Tamam.
Ne sana ne de buradaki kimseye hesap verecek falan değilim. Eğer bu anlaşmayla ilgili her şeyi saklayabiliyorsak, size aramızdaki özel ilişkiden neden bahsedelim? Ayrıca her ne olduysa benim rızamla oldu. Ve eğer bunu yapmasaydı ne yapacaktı? Siz bir insanı buraya hapsettiniz. Sonra onu rızası olmadan evlendirdiniz. Ne o beni seviyordu ne de ben onu. Bütün bunlar sizin yüzünüzden oldu. Şimdi kimse Mirab'ın karakterini sorgulamasın. Bu karı koca arasındaki özel mesele. Ve ne yüzünden? Ne yüzünden? Bu kağıt parçası yüzünden mi? Yeter. Şimdi memnun oldunuz mu?
Bunu bir anne nasihati olarak düşün. Lütfen Murtasım gibi bir cevheri, Rohal gibi bir insan için heba etme. Ne zaman istersen Karaçi'ye gelebilirsin. Orada da bir evin var senin. Ama Rohal'i görmek ya da onunla irtibat kurmak için gelme.
Al. Yapıştırdım.
Buna ne gerek vardı ki?
Ben bu kağıdı herkesin önünde senin namusuna, şerefine laf gelmesin diye yırttım. Ama bu sefer senin yırtman gerekecek. O zaman aramızdaki duvar yıkılacak. Ve eminim bunu bir gün yapacaksın.
Alo.
Alo Mirab? Neredesin? Neden telefonlarımı açmıyorsun?
Royal, seninle konuşamam.
Neden benimle konuşamazsın Mirab? Birinden mi korkuyorsun?
Bak Royal. Uygun bir zamanda ben seni arayacağım ama lütfen beni sürekli arayıp daha fazla sorun çıkarma lütfen. Lütfen bunu yapma.
Tamam peki, seni bir daha aramayacağım. Ama Mirab, sen buraya ne zaman geleceksin?
Royal, seni görmeye Karaçi'ye gelemem.
Ne? Mirab, beni görmeye geleceğine söz vermiştin sen.
Evet, verdim. Ama artık hiçbir zaman görüşemeyebiliriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.